Joe Studios. Bendy'nin hem yeni bir oyununu hem de Bendy'nin filminin geleceğini duyurdular. Bir saniye, ne oluyor? Ne alaka? Biliyorsunuz ki geçen aylarda F NAF'ın filmi çıktı ve sağlam bir başarı yakaladı. otuz milyon dolar bütçeyle üç yüz milyon dolar kar elde ettiler. T L'ye çeviremiyorum bile, öyle düşünün yani. Şimdi ise sırada Bendy var ve filmi çıkaracak olan şirket hangi şirket? Bu şirketin geçmişteki filmleri iyi mi? Veya Bendy'nin oyunu nasıl olacak? Tutar mı falan filan bir sürü soru var. Mesela F NAF'ın filminin çıkmasından tam bir ay sonra böyle bir şey duymamız ne kadar mantıklı? Bunların dediğim gibi hepsini cevaplandıracağız şimdi. Ayrıca birazcık hastayım ve olabildiğince düzgün konuşmaya çalışıyorum. Birazcık diksiyonumda sıkıntı olursa kusura bakmayın. Siz videoyu aşağı kaydırıp abone olup on binden fazla beğeni attıysanız hadi gelin tüm olaya yakından bir bakalım. Öncelikle Bendy'yi biliyorsunuz. Ya Bendy bilmeseniz bu videoya tıklamazdınız. Bendy ilk başta çıktığında, yani Bendy and the Ink Machine'da çıktığında çok güzel oyundu. Yani çok güzel seriydi ve Undertale, F NAF gibi büyük kitlelere sahipti. Şu an öyle mi bilmiyorum. Yani şu anda bu video, eğer ki bu video izlenmediyse demek olur ki kitle azalmış. <laughs> Yani Bendy'nin böyle bir kitlesi vardı eskiden, bayağı büyük bir kitlesi vardı. Yani eski YouTuber'ların videosu çekmesiyle falan filan. Ki ben de severek takip ediyordum Bendy'yi. altı chapter'dan oluşan güzel bir oyundu Bendy and the Ink Machine. İlk çıktığı zamanlardan sonra hani belli bir süre sonra adamlar Dark Revival adında bir oyun çıkaracaklarını söylemişlerdi. Hani Bendy'nin devam oyunu normalde. Bendy iki gibi düşünün. Beklendi, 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 beklendi ve bir süre sonra çıktı. Bendy and the Dark Revival bence çok mükemmel bir oyundu. Yani bayağı büyük bir başarı yakaladığını düşünüyorum ben. Yani o zamanları hatırlamaya çalışıyorum ki ben full gameplay'ini çekmiştim biliyorsunuz. Zevkli bir oyundu bence. Böyle Bendy'yi küçültmüşlerdi falan filan ama ana oyunun yani Bendy and the Ink Machine'ın üstüne bayağı bir şey katmışlardı. Bendy and the Ink Machine de bayağı korkunç bir oyundu yani. Bayağı hani o zamanların havasına göre bayağı havalı bir oyundu. Ve dediğim gibi Undertale, bak Undertale diyorum. Undertale büyük bir kitle. Benim kanalımda da Undertale hikayesi var bildiğiniz üzere. Undertale videoları çekmemi istiyorsanız onunla alakalı teori videoları falan filan yorumlara yazın. O zamanlar Gaster'la alakalı video çekeceğim falan söylemiştim. Eğer ki o kitleden hala aramızda olanlar varsa yorumlara yazsın. Yani Undertale, F NAF gibi büyük bir kitleye sahip olan bu oyun şimdi film çıkaracak. Üstüne yeni oyun çıkaracak ve bunu hani birazcık F NAF'a özenmişler gibi düşündüm. Çünkü F NAF bu sene hem D L C çıkardı, hem yeni oyun çıkardı, hem yeni film çıkardı ve daha da çıkarmaya devam edecekler. Yani hem filmle oyunu aynı zamana getirip oyunu birazcık reklamlamaya çalıştılar. Ben de işte tarih bilinmeyen bir şekilde film çıkaracaklarını duyurdular. Peki nasıl duyurdular? Öncelikle bir yeni oyunu tartışalım, ondan sonra filme gelelim. Videoyu sonuna kadar izleyin, çok önemli detaylar var. Öncelikle yeni oyunun çıkacağını ve yeni oyunun ismini YouTube sayfalarında bir video ile duyurdular. Bir fragman videosuyla. Oyunun ismi Bendy the Cage. Başta gördüğümde hiçbir şey anlamadım ki çok da ilgimi çekmedi. Çünkü yani yeni oyun çıktığında çok büyük, tam güzel bir etki yarattılar Dark Revival'da. Gerçekten güzel bir oyundu ama hani Bendy bir anda böyle seri oyun çıkarması, hani kimsenin haberi yokken böyle bir oyun çıkarması gerçekten garip oldu. Yani önceden birazcık duyurmaları lazımdı bence Bendy the Cage'i. Oyunun ismi Bendy the Cage'miş. Fragmanı isterseniz şu anda bir izleyin. Türkçe altyazı aşağıda olacak. O zaman bir fragmanı izleyip devam edelim.
We all know how it ended.
How Audrey stood against the Ink Demon. How we all came to her rescue in the nick of time. But how did we escape the pit? How did we get away? Now there's a story.
Fragmandan ben kısacası hiçbir şey anlamadım. Tek anladığım şey şu. Hem de ben de bilen dostlarıma sorduğumda öğrendim. Siz de bendy hakkında bilgileriniz varsa yeni oyun hakkında yorumlara yazın. Bilgilenmiş olalım. Henry Stein'e neler olduğunu ve Henry Stein'in arka plan hikayesi anlatılacakmış sanırım bu oyunda. Bendy'yi görebiliriz. Henry Stein'in arka plan hikayesini anlatacaksa eski Bendy'yi kesinlikle görebiliriz. Belki son oyundaki Bendy'yi de görebiliriz, o küçük Bendy'yi. Yeni formu falan filan ama ben şey düşünüyorum. Hani eski ilk oyundaki Bendy'yi görsek mükemmel olabilir. Henry Stein de biliyorsunuzdur. Yani oyunun ana karakterlerinden biri. Joy Drive Studios'da çalışan, çalışıyordu sanırım. Hani Joey Drew'in arkadaşı. İş ortağı birazcık. Zaten ben de The Dark Revival'da hikayesini çektiğimde tüm her şeyini anlatmıştım. İşte Henry Stein'in neler olduğunu ve arka plan hikayesini görecekmişiz. Ben ya çok zevkli bir hikaye benzemiyor bana sorarsanız. Ben Henry Stein'in arka plan hikayesini ne yapayım? Bana Bendy göster. Şu an Bendy fanları inşallah beni linçlemez arkadaşlar. Yani ben Bendy'den beklentim bu. Güzel şeyler görebiliriz çünkü Bendy and the Dark Revival'da Henry Stein'i çok görmemiştik. Detay olarak görmüştük. Oyunun sonunda görmüştük ve çok güzel bir andı. Yani benim tepkim falan mükemmeldi. Ben çok sevinmiştim Henry Stein'i görünce. Daha fazla görmek istiyordum ama yani son kısımda gördük. Bir de bir yerde tutulduğu yerde görmüştük sanırım. Hatta onunla konuşabilebiliyorduk yani mükemmel bir sahneydi. Güzel işlerlerse güzel yapabilirler. Yani ben Joy Drew Studios şirketinin kötü bir oyun çıkaracağını düşünmüyorum çünkü ya Dark Revival mükemmeldi bence. Ben Dark Revival'a bayıldım. Belki o zaman çok hype'ı yoktu bilmiyorum ama yani ben videosunu çektiğim zaman benim Security Breach oynanışlarıma bakarsanız Security Breach oynanışlarıma göre daha iyi izlenmişti. Ve zevkliydi yani ben her gün videosunu atıyordum. Yeni oyun çıkınca da atacağım, merak etmeyin. Hani o The Cage çıkınca ve güzel bir oyun olursa tabii ki ilk günden abi videosunu atacağım. Merak etmeyin, belki yayında oynar bitiririz. Orasını düşünürüz o zamanlar. Şimdi daha Poppy Playtime var planlamada arkadaşlar. Hazır Poppy Playtime çıkarken biz de hikaye anlatım tarzımıza yavaştan döneceğiz. Kaliteli videolar sizi bekliyor olacak arkadaşlar iki bin yirmi dörtte. Her neyse. Bence bu oyun tutmayabilir Bendy Cage. Yani çıkınca göreceğiz. Yani bir anda duyurdular. Fragman da çok fazla izlenmedi şahsen. Ben çıkınca oynayacağım. Tutmayabilir yani. Şimdi asıl konu Bendy'nin filmi çıkıyor. Film Bendy'nin Twitter hesabından ve YouTube sayfasından topluluk sekmesine duyuruldu. Toplulukta çok büyük bir şey yoktu ama Twitter hesabında attıkları tweet, Bendy'nin filminin fotoğrafını attıkları tweet yirmi dört saatte beş milyon görüntülendi. Bu iyi bir sayı mı bilmiyorum. Bence iyi bir sayı. Daha az olabilirdi kesinlikle Bendy'ye göre. Bence bayağı yüksek bir sayı. Yani yirmi dört saatte bir fotoğraf beş milyon görüntülendi. Filmin adı Bendy mi olacak, direkt düz Bendy mi olacak bilmiyoruz. Muhtemelen Bendy olabilir, yani direkt Bendy yazmışlar tweet'e. FNAF filmi gibi olur mu bilmiyorum, animasyon olur mu falan bunları konuşacağız şimdi. Tweet'te çalışacakları stüdyo gözüküyor arkadaşlar. Radar Pictures. Ben gittim araştırdım. Birkaç filmlerine baktım. Hani iyiler mi? Önceden iyi başarıları var mı bu stüdyonun? Stüdyo ile çalışıyorlar bu adam, mesela şey gibi düşünün. FNAF filmi çıkıyordu. Blumhouse'la anlaştılar. Blumhouse'la birlikte yaptılar. Hani Blumhouse'un önceki filmlere bakıyorsun.
Megan mesela beğenilmemiş gibi gözüküyor veya ne bileyim. Geçmişte yaptıkları filmlere bakayım dedim ve geçmişte I M D B'de, I M D B'nin puanları pek bazen önemli oluyor, bazen önemsiz oluyor. Çünkü mesela F NAF filminde yüksek bir ortalamaya sahip değildi. Ama mesela en korkunç korku filminin bile hani sekiz aldığı bir platform I M D B. Bu arada yine de yedi nokta iki mükemmel yani. yedi nokta iki puanlamaya sahip Zaman Çarkı adındaki savaşlı bir film yapmışlar. Bu filmi izleyen varsa yorumlara yazsın. Bir sonraki söyleyeceğimi muhtemelen izlemişsinizdir. Çünkü okulda da e, izlenmesi önerilen bir film sanırım. Dwayne Johnson'ın oynadığı Jumanji adındaki filmi yapmışlar. Hani o filmde de bir elleri varmış ve ben güzel diye biliyorum o filmi. Ayrıca bence bu filme The Rock'ı getirdilerse bütçeleri vardır bu stüdyonun. Yani F NAF filme yakın bütçeyle de yapılabilir tabii ki, otuz milyon gibi bütçeyle. Türkiye'de çok tutar mı hiçbir fikrim yok. Türkiye'nin bendy kitlesi tamam, Undertale Undertale diyoruz da yani Türkiye'nin bendy kitlesi giderler mi bilmiyorum. Ya Türkiye'de çıkar mı onu da bilmiyorum da Türkiye'de bence çıkar. F NAF filmi geldiyse diyeceğim ama F NAF filmi daha büyük bir film. Hani Bendy'nin de belki çok büyük bir şey olur. Belki Bendy tam gününde gelir, bilmiyorum, geç de gelebilir. F NAF film biliyorsunuz bir hafta geç geldi. Filmi Türkiye'de sokacak olan firma mı oluyor ne deniyor işte, onlar mesela önemli. Universal filmlerine bakan mesela Uyup Stüdyo muydu? Uyup muydu? Öyle bir şeydi. Uyup Türkiye sanırım ve onlar mesela F NAF filmi bir hafta geç yayınlatmıştı. Radar Pictures'ı kim Türkiye'de distribütörü bilmiyorum. Yani umarım tam günde çıkar. Tam günde çıkmazsa bir hafta sonra falan çıkar ki sinema salonlarının F NAF filmi kadar dolacağını kesinlikle sanmıyorum. Belki de yanılırım. Umarım yanılırım. İyi bir başarı elde eder inşallah ama ben F NAF filmi kadar dolacağını sanmıyorum. Çünkü F NAF filminde tüm salon doluydu arkadaşlar. Yani bir hafta boyunca tüm salonlar doluydu. Umarım bunu da öyle olur. Ben animasyon olacağını sanmıyorum bu filmin. Yani koskoca bendy filmi yapıyorsunuz abi. Animasyon yapacağınızı ben sanmıyorum. Attıkları fotoğrafa bakarsanız tam bir animasyon filmi gibi gözüküyor da animasyon filmi abi YouTube'dan da atarsın. O adam bendy filmi izlemeye geliyorsa sen ona film sunacaksın yani. Görüntü gerçek görüntü. Animasyon sunmayacaksın. Gerçek görüntü bendy mendy nasıl yaparlar hiçbir fikrim yok. Zamanında Bendy'nin yapımcıları Bendy'nin filmi çıkıyor gibi böyle troll bir video atmışlar ama bayağı eski. Orada gerçekçi görüntüler vardı. Şu anda ekranda görüyorsunuzdur. Gerçekçi görüntüler vardı. Hani bu tarz bir şey yaparlarsa mükemmel olur. Çünkü biliyorsunuz Bendy korku oyunu başında, yani başına bakarsanız ve korkunç bir şeyler sunabilirler mi bilmiyorum. Yani sunarlarsa çok güzel. Özellikle Bendy'nin gelişmiş formu, böyle yaratık formu, monster formu, Beast Bendy mesela. Onu nasıl sunarlar bilmiyorum. Animasyon yaparlar herhalde diye düşünüyorum. Ben bilmiyorum, maskot. Arkadaşlar teknoloji çok gelişiyor. Yani nasıl yaparlar hiçbir fikrim yok. Ama ben animasyon olacağını sanmıyorum. Ya Bendy'nin modeli animasyon olsa bile filmin animasyon olacağını kesinlikle sanmıyorum. Henry Stein falan işlenir. Joe Drew işlenir falan. O stüdyo falan işlenir. Bendy'nin geçmişi işlenebilir. Onları görürüz yani film çıktıkça. Bir de tek film olur mu bilmiyorum. Tek film olabilir bence. Tek filmde bitirebilirler. Tabii o film çıktıkça görülebilir. Ya ben de hakkında çok büyük bir bilgim yok Bendy'nin filmi hakkında. Sadece haberlere göre şu an size yorum yapıyorum. Yani umarım ilgi görür. Ben ilgi göreceğini sanmıyorum çok fazla Türkiye'de. Bakın özellikle Türkiye'de. Yani Amerika'da, globalde falan ilgi görebilir. Belki Türkiye'de de görebilir. Ya bu videonun izlenmesine bağlı. Bir bakalım. Bu video bir günde beş milyon izlenirse demek ki filme gelecek. Ben <laughs> neyse şaka yapıyorum arkadaşlar. Ya umarım güzel bir etkileşim yakalar. Bendy'nin yeni çıkacak oyunu ve Bendy'nin filmi olayı böyleydi. Ayrıca bu videoda şunu da duyurmak istiyorum. Yakında yani erteleme olmazsa ki hastayım birazcık dediğim gibi.
iki Ocak ya da beş Ocak tarihinde F N A F'ın hikayesinin yeni videosu gelecek. Bildiğiniz F N A F hikayesi gelecek, uzun video. Tam iki yıl önce iki Ocak'ta, iki Ocak iki bin yirmi ikide F N A F hikayesi atılmıştı. Yine aynısı ama daha kalitelisi, içinde çok büyük değişik bilgiler var. Tüm hikaye değişti. Emin olun aynı videoyu kesinlikle sunacağım ve kaliteli video sunacağım. Yani beklemede kalın, bu videodan da duyurmuş olayım. Dediğim gibi tekrardan da bu eski tarzımızda videolara devam edeceğiz, bu hikaye tarzı. Zaten Poppy Playtime bekliyorum ben. iki bin yirmi dörtte güzel videolar göreceksiniz, kaliteli videolar öncekilere göre. Her neyse, kendinize iyi bakın. Tüm hikaye böyleydi, tüm olay böyleydi. Yeni gelişmeler olduğunda yayınlarda veya videolarda bakabiliriz, inceleyebiliriz. Önünüzde şu anda gördüğünüz video yan kanalımdan bir video, lütfen tıklayın. Üstten kanalıma abone olun. Yan kanalıma gidip oradan da o videoya like atın. Buradan geldiğinize belirtin. Ben de videosundan geldik falan filan, o kanala abone olun. Yan kanalım zaten. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Ulan hikaye videosu yapmayı özlemişiz ya.